altı liradan işlem görüyor. Ayrıntıları her akşam olduğu gibi Halil Reçber'den alıyoruz. İyi akşamlar Halil Bey.
İyi akşamlar, yayınlar Elif Hanım.
Evet, Avrupa Merkez Bankası'nın dün aldığı parasal genişleme kararının bir anda her şeyi düzeltemeyeceği ve süresinin de uzatılabilme ihtimali yorumları var. Ee, kararın yansımalarını nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, e, aslında e, belki piyasaların özellikle e, e, genişleme olmadan iki gün öncesi tabloya baktığımızda e, açıkçası beş yüz milyar euro ve beş yüz milyar euronun biraz üzerinde olabileceği yönündeydi ama son iki günde e, gelen haberlere baktığımızda bir trilyon euro ve üzerinde olabilir mi mesajları e, çok dolaşıyordu ve bir trilyon iki yüz milyar euro geldi. Dolayısıyla burada e, acaba gerçekten e, Avrupa'da e, derinleşen bu durgunluk e, süreci daha da mı beklenenden daha da mı e, durgun bir süreci ifade ediyor veya beklenenden daha zayıf bir tabloyu mu gösteriyor? Bu önemli çünkü e, on sekiz ayda neredeyse bir trilyon iki yüz milyar euroluk bir müdahaleden bahsediliyor. Hatta bu müdahaleye rağmen e, çok da e, müdahalenin ekonomi üzerinde toparlayıcı bir etkisi olamayabileceği yönünde mesajlar da alıyoruz. Hı hı. Zaten birlik olmasının vermiş olduğu sıkıntıların da e, yavaş yavaş üretmeye başladığını görüyoruz. Çünkü şunu söyleyebiliriz, özellikle e, Almanya tarafından gelen seslere baktığımızda sizin de biraz önce haberde de ifade etmiş olduğunuz gibi aslında çok da e, bu e, karara oy birliğiyle e, gidilmediği yönünde de mesajlar aldığımızı söyleyebiliriz. E, ve gerçekten bu kadar yüksek bir müdahaleye rağmen eğer e, bir toparlama süreci olmayacaksa veya böyle bir müdahale, o müdahalenin sonuçları alınmayacaksa bu noktada gerçekten e, bir takım soru işaretleri kafalarda olacaktır. Zaten şunu söyleyebiliriz Elif Hanım, e, müdahale öncesinde Almanya on yıllık faizleri ve diğer faizlere baktığımızda tablonun e, ne kadar e, değişken olduğunu gördük. Çünkü müdahale e, sonrasında faizlerin yükseldiğini gördük. Bu normaldir. Ama faizler e, neredeyse yirmi dört saat içinde Almanya on yıllık faizlerinin e, binde sıfır beşten sıfır otuz bire kadar düştüğünü görüyoruz. Yani yüzde kırk beşlik bir düşüş olduğunu görüyoruz faizlerde. Bu bize şunu gösteriyor. Acaba bu müdahale yeterli değil mi? Daha büyük bir müdahale mi gerekir veya daha zamana yayılacak bir müdahale mi gerekir? Bu önemli çünkü neredeyse yüzde kırk beşlik bir düşüş görüyoruz. Aynı şekilde Euro dolar paritesine baktığımızda bugüne kadar beklenti satıldı, beklenti satılacak dediğimiz noktada e, görüyoruz ki Euro dolar paritesi neredeyse e, tekrar bir on birlere kadar bugün geldi. E, bu müdahale sonrasında neredeyse yüzde ikilik Euro, e, Euro'nun kaybının devam ettiğini gösterdi. İşte burada belki de fiyatlamalara baktığımızda biraz daha Avrupa ile ilgili kaygıların devam ettiği, belki de derinleştiği noktasındayız. Çünkü önümüzdeki süreçte e, Eylül ayında e, başlayan litro ödemelerinin en azından bundan sonraki e, tahvil alımıyla birlikte nasıl şekillenecek bunu bir yerde göreceğiz.
Evet.
Bu gerçekten e, önemli bir dönem.
Teşekkür ediyoruz değerlendirmelerinizden dolayı Halil Bey. Süremizin sonuna geldik. Sevgili izleyiciler, böylece bir haftayı sona erdirdik. Önümüzdeki hafta